Yine bakımsızlıkta çığır açmışsınız.
Alright, the time has finally come. We are at Grandma's pool.
Ya canım havuz ne hale gelmiş. Bak orayı yıkın siz baştan yapın abi, orası hayatta temizlenmez.
We need to do a tank and pool part on the first time. We'll have a splash and video and the to be done.
Burada yüzmesini istediğiniz arkadaşları yoruma etiketleyin.
You can see we need to drain the pool down, and sludge on the bottom is so thick, and I'm quickly realising that this is probably the worst thing to work on.
Abi o ne? Onları bak toplayıp satın.
We've got pool boy balancing his level with Gemma at the top and the rest of the family helping out, barrowing the sludge away from the pool.
Şey makyaj malzemesi falan yapıyorlar. Fayanslar gözükmüyor, fayanslar.
We'll show you the pile of sludge.
Hey.
Lovely.
Bu ne be?
Well done, Gemma. The pool's almost empty. We've got the submersible pump on the bottom, but it's getting blocked up with all the sludge and the leaves.
Olmaz o iş. Vazgeç siz.
We're having to jet wash around the bottom to keep it flowing.
Pompa bile tıkanmış.
But anyway, this is the first part of the pool cleaner.
Hayatta yüzmeyeceğim yer niye temizliyorsanız.
Look out for part two. Follow your boy for the pool work.
Geçen gün attığım düet videosunun devamı arkadaşlar, part iki.
Alright, we're back here then, part two. Time for pool parts to go. We followed Grandma's pool story from the beginning Jeffries on T V.
Abilerimiz hala geçen haftadan beri temizlemeye çalışıyorlar. Bir türlü temizlenmiyor burası.
They reached out to me to see if there's anything we can do to keep the pool up and running for the rest of the So here we are, more barrow runs to the pile.
Yosun değil o artık, böyle ne derler ona, balçık tutmuş. Abi burası bak.
This is becoming a bit of a mountain.
Orayı klorlasan da fayda etmez, orada kimse yüzmesin.
Got both jet washers on the go then, inside the pool and on the outside doing the slabs and the copings.
İnsan sağlığına zararlı bir kere ya.
The pool floor is tiled and they are coming up really nice.
Ey, katran tutmuş pislikten.
The leaves still quite black. This is the skimmer slash steps into the pool, which is just filled with sludge, and that's just the
Burası temizlense de yüzer miydiniz arkadaşlar? Ben merak, ben yüzmezdim.
So we'll jet wash that all down, hoover out the inside and disconnect the pipe.
Çok da pis.
Lovely. Give the pool a final rinse down,
Neyse.
and that's it all cleaned up. Pretty easy deal, Grandma's being that's job done.
Bir adam akıllı bir şeye benzedi be. Dolmaz öyle. Ablamız kendine yeni bir ev almış ama lavabonun halini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani siz olsanız bunu temizlemekle mi uğraşırdınız yoksa yenisini mi yaptırdınız? Çok merak ediyorum. Oranın pek çıkacağını da zannetmiyorum ama. Abi bizim kadınlarımızın hepsi aynı. Nerede pislik hemen temizlemeye çalışıyor. Çıkmaz abla. Katran tutmuş oralar. Hadi bir yorumlara yazın. Bu gacımız çocuğunun doğum günüsü için. Nasıl o kadar küçük onlar ya? Bir pasta yapmaya karar vermiş de abla yetecek mi o çocuğa? Allah Allah. Serçe parmağım kadar bir pastayı bir ile on arasında bir değerlendirir misiniz? Sizce nasıl olmuş? Yudumluk pasta. Bu gacımız dünyaca ünlü küçük figür sanatçısıymış. Kendisi çocuklar ve yetişkinler için böyle farklı şeylerden küçük küçük figürler üretip e, satıyormuş. Bu yaptığı şeyin fiyatı da tam olarak <laughs> iki bin beş yüz T L'ymiş çocuklar. Sizce bunu almaya değer mi? Ya o kadar paranız olsa bunu alır mıydınız? El emeği gerçi yani o da var da.
Nasıl bir kafa yaşıyorsun? Bayağı sıva yaptın. Korkutucu mu acaba? Bu arada konsept Harley Quinn'in kafasında neler oluyor konsepti? Sizce alınır mı? Bu gacımız dünyaca ünlü stilistlerden bir tanesi. Fotoğrafın ilk halini aklınızda tutun çünkü videonun sonunda birinci halim yoksa ikinci halim diye size bir soracağım. Ablamızın yurt dışındaki aylık maaşı on iki bin euro. Tabi Türkiye'deki stilist maaşları hakkında herhangi bir fikrim yok ama bilen varsa yorumlara yazsın. Çünkü ilerleyen süreçte gerçekten düşünebileceğiniz mesleklerden bir tanesi. Hani bu mankende podyumda böyle yürüyorlar ya gacılar. Onların kıyafetlerini ha bunlar çiziyor.
For a reason.
Bayağı yeteneklisiniz hanımefendi. Şey, siz o maaşla evde kalmazsınız.
That's why I'm calling you my dumb and I didn't know, but now I'm smarter, yeah.
Bunlar da cevap vermiyor, anca çiz. Çok detaycı. Mükemmel.
Call you back. I'm so done, you're not getting some, just lose my number, yeah.
Sizce ilk hali mi yoksa ikinci hali mi çocuklar? Bir yoruma yazar mısınız? Hey. Selam çocuklar. Ne yer bunlar? Bu abimiz sizden küçük bir yardım istemiş. Sondaki küçük köpekisine bir tane isim arıyormuş. Yorumlarda şu hayvancağıza bir isim bular mısınız? Simetri hastasıysan bu videoyu izlemeni tavsiye etmiyorum. Diğer türlü çok rahatlatıcı bir videoymuş. Siz rahatladınız mı diye hemen bir sorayım. Hep merak etmişimdir. Böyle odaların köşelerini falan nasıl bu insanlar böyle kusursuz yapıyor diye. Demek ki böyle oluyormuş. Bayağı kare köküne kadar şey yaptı. Siz rahatladınız mı? Ablamız tavayı yıkamayı unutmuş herhalde. Ne pişirdin orada be? Katı yağ galiba. Çocuklar bunun içinde bu ne? Ey. Dur dur. Krema mı bu? İyi çıkardı en azından.
Allah Allah. Yabancılarda herhalde yağ olayı biraz farklı. Buz küpü mü o? Çocuklar bu ne?